G. Turan taktiği. Okçu süvarilerden kurulduğu Türk savaş birlikleri at dolayısıyla sağladıkları sürat sayesinde Türk ordularının fırtına sürati milattan önce Çin yılı C iki'de Latin yazarı dördüncü asır ikinci yarısı Marcellinus, Bizans tarihçisi Priskos ve Ermeni tarihçisi Urfalı Mateos da belirtmiştir. Sıkı saflar teşkil eden ağır hareketli ve kütle savaşı yapan yabancı ordular karşısında daima üstünlük sağlamaktaydılar. Türk birlikleri savaşın muharebe sahasının icaplarına göre aldıkları emri icranda kendi inisiyatiflerine kullanmakta tam serbestlik içinde mütemadiyen dağılırlar, birleşirlerdi. Bozkır savaş şeklini bilmeyenlere nizamsız ve telaşlı gibi görünen Mesil Am Marcellinus bu akıcılık Türk ordularının en büyük avantajıydı. İşte bu esas üzerine kurulu Bozkır muharebe usulünün iki mühim hususiyeti vardı. Sahte ricat ve pusu. Yani kaçıyor gibi geri çekilerek düşmanı çembere almak üzere pusu kurulan mahalle kadar çekmek. Bu savaş usulüne Türk yurdunun kadim adından dolayı Turan taktiği denilmektedir. Türkler kazandıkları büyük savaşların çoğunda bu taktiki tatbik etmişlerdi. Hatta daha sonraki çağlarda bile bin kırk Dandanakan, bin yetmiş bir Malazgirt, bin üç yüz doksan altı Niğbolu, bin beş yüz yirmi altı Mohaç ve benzeri. Fertleri bir askerlik havası içinde yetiştiren Bozkır, Türk halkına bu sürekli başarıları sağlayan başlıca hususlardan biri, aynı zamanda savaş hazırlığı vasfında olan daimi spor hareketleriydi. Ata binmek, ok atmak herkesin tabi meşgalelerinden idi. At yarışları, cirit, gülle atma, güreş, doğancılık, yırtıcı kuşlarla avlanma ve benzeri mücadele azmini keskinleştirirdi. Kadınların da iştirak ettikleri çeşitli top oyunları, futbol, golf ve poloya benzer nevileri bunlardan beri Türkler arasında oynanmakta olup Göktürkler çağında Çin'e de yayılmıştı. Fakat Türklerin en mühim sporu avcılıktı. Bilhassa binlerce vahşi ve zararlı hayvanın itlafı ile sonuçlanan sürek avları gerçek bir savaş manevrası hakimiyetini taşıyordu. Çin kaynaklarına göre milattan önce altmış iki yılında Hun hükümdarının idaresinde tertiplenen büyük bir sürek avına yüz bin süvari katılmıştı. Diğer bir sürek avında yedi yüzlü üç yüz elli kilometrelik bir çevre kuşatılmıştı. Altaylarda çok eskiden beri bilinen kayakçılık bazı araştırıcılara göre oralardan her tarafa yayılmıştı. Bu suretle sağlamlığını ve kudretini koruyan Türk orduları yabancılar tarafından ilk taklit edilen Bozkır müessesesi olmuştu. Türk akınlarına karşı İmparator Xian Ti'nin inşa ve ikmal ettirdiği milattan önce iki yüz on dört meşhur Çin Seddi maksada kafi gelmeyince orduda ıslahat hızlandırıldı. Önce Zhou kralının enerji kumandanı Limu yirmi sene uğraşarak Hun usulünde yüz altmış üç bin kişilik bir ordu hazırlamayı başardığı gibi Shi Huang-ti zamanında ise General Muktin'den üç yüz bin kişiyi Hun usulünde yetiştirerek Türklere karşı mukavemete girişti. Çin'de Turan taktiğini ilk tatbik eden de General Ho Ku Ping idi. Atlı birlikler teşkili yolu ile Türk silahları, bozkır, Türk süvari elbisesi olan ceket, pantolon ve Hun başlığı ile çizme Çin'e girdi. Sürek avları da oradan görünmeye başladı ve bu ıslahat ve taklitler Göktürkler çağında da devam etti.
Romalılar da beşinci yüzyıl boyunca ordularını Türklerinkine uydurmaya çalıştılar. O zamanlardan itibaren yay Roma askerinin baş silahı oldu. İngiltere'nin Wales bölgesinde bulunan Romalıların Hun tarzında yay imalathanesi. Bu suretle ceket, pantolon da ilk defa batıda göründü ve sonra yayıldı. Romalılar gömlek giymesini de o sırada Türklerden öğrenmişlerdi. Eski dünyanın üç büyük kıtasında görülen geniş Türk yayılmalarının pek ciddi sebeplere dayanması gerekir. Tarihte göçler mevzuunun araştırıcıları en iptidaisi dahi hiçbir kavmin kendiliğinden veya keyif için yer değiştirmediğini, oturulan topraktan edebiyen ayrılmanın bir insan için çok müşkül olduğunu ve göçlerin ancak bir takım zaruretler yüzünden vuku'a geldiğini göstermişlerdir. Tarihi kayıtlarda Türk göçlerinin de iktisadi sıkıntı, yani Türk anayurt topraklarının geçim bakımından yetersiz kalması sebebiyle olduğu belirtilmiştir. Büyük ölçüde kuraklık, nüfus kalabalıklığı ve mera darlığı Türkleri göçe mecbur etmiştir. Toprağın artan nüfusu besleyemez hale gelmesi yüzünden dar ziraat alanları dışında ancak hayvan yetiştirebilen Türklerin tabi bir hayat sürebilmek için çeşitli gıda maddeleri, giyim eşyası ve benzeri gibi başka iktisadi vasıtalara da ihtiyaçları var idi ki bunlar iklimi elverişli, tabiat servetleri zengin ve o çağlarda pek az nüfuslu komşu ülkelerde mevcut idi. Türk tarihine dair kayıtlarda göçlerin ve akınların başlıca sebebi olarak zikredilen bu hususlar yalnız Türklerin başka memleketlere yönelmelerini değil, bazen iktisadi ve ticari yönden nispeten daha fazla imkanlara sahip diğer Türk topraklarına saldırmalarıyla da neticelenmiştir. Böylece tarihi devirlerde Türklerden bir kütle başka bir Türk zümresini yerinden çıkararak göçe mecbur etmiştir. Mesela dokuzuncu on birinci asır göçleri. Gerek bu şekilde gerek yabancı ağır dış baskıya maruz kalan Türkler tabiyeti kabul edip istiklalden mahrum kalmaktansa memleketi terk etmeyi tercih ediyorlardı. Yerleşik kavimler için gerçekleştirilemeyen bu durum Bozkırlı için mümkündü. Bununla beraber Türklerin birbiri arkasına çeşitli yönlerde yayılmalarını sağlayan başka amiller de mevcuttur ki bunlardan biri Türk maneviyatının sağlamlığıdır. Zaruret neticesi de olsa bilinmeyen ufuklara doğru akmak, her an karşılaşılması aşikar tehlikeleri göğüslemeye hazır bulunmak ve aralıksız bir ölüm kalım savaşı vesatında yaşamak her millet için tabi sayılacak bir durum değildir. Türklerde açık şekilde müşahede edilen ve onların tarih boyunca hareketli bir topluluk halinde sürekliliğini mümkün kılan bu ruhi davranış başarılar arttıkça daha da kuvvetlenmiş, her askeri muvaffakiyet de yeni bir siyasi hedefe yol açmış ve ülkeler zapt edildikçe yeni fetih arzuları kamçılanmıştır. Bu durum Türklerde zamanla dünyayı huzur ve sükûna kavuşturmayı gaye edinen bir fütuhat felsefesi ve her yerde adil, insanları eşit sayan Türk töresini yürürlüğe koymak üzere bir cihan hakimiyeti mefküresi doğurmuşa benzemektedir.